Sen de mi buraya sığındın gülüm? Canım
Melek'le bazı geceler hep senden bahsederdik biliyor musun?
benim.
Böyle sanki çok uzakta yaşayan bir süper kahramandın bizim için. Baba ne olur. Baba, baba vurma ne olur, gerçekten çok acıyor.
Cevap vermeyeceksin Gülüşan. Susacaksın. Buna karşı çıkılmayacak.
Belki seninle büyüseydik her şey daha farklı olurdu.
Haklısın belki de. Ben uzaktan elimden geldiği kadar abilik yapmaya çalıştım ama...
Abiciğim seni suçlamak için söylemedim. Mecbur değildin ki işini bırakmaya. Bir daha dönmem dediğin eve geri dönmeye. Abi, Melek için yaptıklarına minnettarım.
Ben sadece Meleğin değil, senin de abinim Gülüşan. Sen de bana güvenirsen sana da elimden gelen her şeyi...
Abi, abicim bu nasıl söz? Hepimiz sana çok güveniyoruz.
Gülüşan, sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Hayır abi.
Emin misin?
Evet.
Peki. Sana bir haberim var. İçeridekiler heveslenmesin diye söylemiyorum.
Abi ne oluyor? Melek mi çıkacak yoksa?
İnşallah, inşallah ama müjdem Tahir Bey'le ilgili. Değerleri gitgide yükseliyor. Beyin ödemi de geriledi. Baban yaşayacak.
Çok sevindim.
Tahir Bey bir gözünü açsın. Kendine saldıranı söylesin. Melek de o zaman kurtulacak. Her şey yoluna girecek.
Abi geç oldu. Sefa bekler şimdi. Ay ben kalkayım.
Sefa ile iyi misiniz?
Çok iyiyiz. Aa, son günlerde kocam olmasaydı kafaya yerdim herhalde. Sen bizi merak etme. Meleğe odaklan abi, tamam mı? İyi geceler.
Alo söyle Yılmaz. Öğrenebildin mi Genco'nun babasının cenaze merasimi neredeymiş?
Evet. Karacaahmet'te. Öğle namazını takiben.
Tamam. O zaman Çağla'ya söyleyeyim, savcıya da haber versin.
Gerek yok. Hallettim ben. Yarın Kızılca kıyamet kopar orada.